Evet, merhabalar, nasılsınız?
İyi, siz?
Sağ olun, bizdeyiz. Çok şık gördük sizi böyle gene.
Teşekkürler.
Çok şık
Aynen.
Tarzınızı yansıtıyorsunuz.
ve zayıf gördük sizi bayağı bir. Bayağı bir kilo verdiniz aslında.
Yo, aslında kilo vereli bayağı oldu. Sadece bir iki yıl önce bayağı bir kilo almıştım. Hemen vermiştim. <laughs>
Peki bu spor falan var mı? Karın kasına dönüşür mü bunlar?
Karın kasım yani dönüşebilir, bilmiyorum. Ben çok hani şey sevmiyorum. Aşırı kaslı sevmiyorum kendime.
Fit olayım yeter.
Aynen, hani zaten gencim, kas mas yapma kafaları yok şu an.
Evet.
<laughs> Belki sonradan gelir, bilmiyorum yani.
Peki bayramı soralım hemen. Nasıl geçirdiniz bayramı?
Bayram benim için böyle tek başıma geçti. Herkes bir yerlerdeydi. Benim de işlerim vardı. Uzaktaydım. Güzel geçti yani. Kendime bayram kahvaltısı hazırlattırdım falan. <laughs> Aynen, yalnızdım.
Yalnızdınız.
Güzeldi, bayağı keyifli.
Mini bir tatil mi oldu sizin için o zaman? Dinlendiniz.
Vallahi çok işim var. Türkçe albümüm çıkacak. Yabancı şarkılarım release olmaya devam ediyor. Çok hazırlanıyorum işte her şeye. O yüzden hani ufak bir tatil iyi oldu. Tatil demeye de bir şahit ister. Millet otelde falan kalır. Ben dağın tepesinde kalıyorum <laughs> falan.
Nereye gittin böyle ya?
Vallahi nerede dağ varsa oraya gittim yani. <laughs> Hani her yere gittim. <laughs>
Boşlukta yapar mısın böyle kendini?
Evet, kampa giderim çok. Daha çok çıkarım. Yani ben hani böyle fancy mekanları çok tercih etmiyorum. Kendimi daha çok böyle doğal ortamlarda buluyorum. O yüzden öyle yani.
Son şarkı harika gidiyor. Farklı farklı birçok ülkede de çok iyi listelere girdi.
<laughs> Aynen.
Neler söyleyeceksin?
Son şarkı gerçekten hani benim içimi rahatlatma şarkımdı. Çünkü yani hani onu çıkartmasam yaşayamayacakmış gibi hissediyordum. Tam olarak beni gösteren ve bana hitap eden bir şarkıydı. Klibiyle, tarzıyla, sözleriyle, her şeyle gerçek bir Aleyna. Gerçek sen olsan bari, take it or leave it yani. <laughs> Yeni hali yani, büyümüş hali. Öyle düşünüyorum. Ve hani bayağı kaç ülkede, 80 tane ülkede listeye girdi. Equals'ta, globalde zaten ilk kadın Türk olarak orada bulundum. Öyle çok iyi listelere girdi. Çok iyi gidiyor şu anda.
Bu kadar eleştirilere güzel bir kapak oldu diyebilir miyiz?
Eleştirilere kapak yapıyorum, evet yani.
İtinayla.
<laughs> İtinayla yani hani başarı bence sonuç olarak yurt dışında bir Türk olarak o ön yargıları kırıp o listelere girebilmekti.
Hı hı.
Onu da başardığımı düşünüyorum.
Bunu yapan tek Türk sanatçı olarak.
Evet yani son hani 30 yılda evet yani bunu yapan tek Türk sanatçı ben oldum. Çok da güzel şeyler yapacak gençler de var bu arada Türkiye'de de. Onlara da birazcık kapı açmış bulundum.
Öyle.
Peki bir şarkı hazırlığın daha var mı zannedersem, o ne zaman buluşacak sevenlerle?
O ay sonu çıkıyor. Ondan önce Cornetto çıkıyor. Ondan 2 ay sonra bir tane daha yabancı bir şarkım çıkıyor. Öyle yani, geliyoruz. <laughs> Evet, 4 ay sonra da Türkçe albümüm çıkacak.
Reklam filmleri de var.
Sizi tarz olarak biraz şaşırtacağım yine.
Arabesk mi göreceğiz?
Janramı şaşırtacağım dedim, arabeski gördün.
Evet.
Janram olmadığı için benim Aleyna olarak müzikte var olduğum için farklı farklı tarzların içine kendim olarak girebiliyorum. Güzel bir albüm geliyor.
Son klibi de soralım.
Biz biraz done alsaydık aslında.
<laughs> Efendim?
Biraz done alsaydık nasıl bir...
Done değil ama bir kere size bir röportaj vermiştim. Bir şeyler demiştim, sonra da şey demiştim ama benim en sevdiğim yeteneğim tükürdüğümü yalamaktır demiştim. <laughs> Öyle tükürdüğümü yaladığım, kendimi bulduğum, hoşuma giden en güzel şey tükürdüğünü yalamak yani. Hani kendi limitlerini keşfetmiş oluyorsun, limitlememiş oluyorsun. Onu yapacağım yani bu arada. <laughs> Haberiniz olsun.
Peki biz de heyecanla bekliyoruz. Son klibi de soralım. Eleştiriler kadar bayağı da çok beğenilen, övgü alan bir klip oldu.
Çok ben eleştirileri gördüm. Çok eleştiri var ama bir o kadar da aklı başında olan kitleden çok ciddi hani beni güzel bir noktaya, saygınlık noktasına getiren ve beni anlayan insanlar olduğunu gördüm yani. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Güçlendiriyor mu bu yorumlar sizi? Yani bu kadar, bu genç yaşta bu kadar üstüne gelinmesi.
Ya ben yo ya ben hep böyleydim yani ilkokulda da böyleydim. Okula giderdim, adıma çok acayip dedikodular çıkardı. Böyleydim yani, hani star doğunca hep aynı şey oluyor zaten sürekli. Alışıyorsun artık yani buna. Ben çok küçük yaşta ünlü oldum. Çok küçük yaştan beri popülerim. Benim için bu hayatımın bir parçası yani, sıkıntı değil.
Peki. İyi sahneler hocam.
<laughs>
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.
Fotoğraf alabilir miyiz? Çok özür dilerim. Müsaade.
Mesut.